Merhabalar sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri. Bugün size çok yakın zamanda Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek yeni aydan bahsetmek istiyorum. on üç Ocak sabah saat sıfır sekizde Oğlak Burcu'nun yirmi üç derecesinde plütonik bir dolunay yaşayacağız. Daha bizi dönüştüren, mevcut düzeni yıkıp yeni bir düzene taşıyacak bir yeni ay gerçekleşecek. Oğlak Burcu'ndaki bu yeni ayın geçerlilik süresi on üç Ocak'tan itibaren on beş gün olarak düşünün. Ve bu yeni ay on üç Ocak'tan itibaren önümüzdeki iki hafta boyunca özellikle iş hayatına, kurumsal hayata ilişkin ya da devletle bağlantılı konularda hayatımıza bazı köklü değişimler getirebilir. Yani mevcut düzen değişebilir, tamamen yıkılabilir. Çok daha yeni güzel başlangıçlara doğru ilerleyebiliriz. Bazılarımız için bu belki bir iş değişimi ya da iş düzenindeki değişim olabilir. Otorite figürleriyle patronumuz, yöneticimiz, hocamız ve bunun gibi hayatımızdaki otorite figürü kimse bunlarla ilişkilerimiz ön plana çıkabilir. Onun dışında belki devletle bağlantılı işleri olanlarla ilgili yepyeni gelişmeler söz konusu olabilir veya bekleyen bir durum belki bir neticeye kavuşabilir. Başta da söylediğim gibi yeni ayın özellikle Plüton'la açısı var. Bu çok dikkat çekici. Bu ne demek? Demek ki yeni ay haritasında da Oğlak da yükseliyor. Baktığımızda Oğlak Burcu'nda bir yeni ay deneyimliyoruz. Yeni ay haritasında Oğlak Burcu yükseliyor ve yeni ay Plüton'la birleşiyor. Çok fazla bir Oğlak teması var. Demek ki bizi bu on beş gün boyunca, on üç Ocak'tan itibaren on beş gün boyunca duygusal anlamda da baskılayacak, sıkıştırabilecek bir takım koşullar olabilir. Evet, yani baktığımızda Oğlak Burcu nispeten daha yorucu koşullara işaret eder. Bir takım işte zirveyi hedefleyen, bu yolda yorulmamız gerektirecek koşulları simgeler. Bu açıdan on beş gün boyunca nispeten daha böyle güçlü olmamız ve bu bizi bekleyen değişimi göğüslememiz lazım bir ölçüde. Bazılarımız için evet, hayatta yeni sorumluluklar olacak, hayata daha gerçekçi bakmamız, daha da derin olmamız gerekecek bir on beş gün boyunca gelecek günlerde. Ama şöyle değerlendirebiliriz bu yeni ayı aslında, bu gayet güzel. Hayatımızdaki demek ki çürümüş şeyleri bir kenara bırakacağız. Artık bizi daha heveslendiren, gündemimizi değiştiren yeni konulara doğru yönelmeye başlayacağız. Ve bunun tam da zamanı sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri, bu yeni ay bize bu coşkuyu, bu motivasyonu verecek, bizi bu değişime hazırlayacak. Belki biraz baskılayarak, belki sorumluluk vererek, belki kısıtlayarak ama hepimiz baktığımızda on üç Ocak'tan itibaren on beş gün, yani yirmi sekiz Ocak'a kadar köklü değişimler bazı konularda yapmış olabiliriz. Yeni ay esnasında aynı zamanda gökyüzünde Mars-Satürn açısı dikkat çekici.
Bu ne demek? Demek ki otorite konumundaki kişilerle ilişkimiz konusunda dikkatli olmamız gerekiyor. Tansiyonu çok arttırmamamız gerekiyor. Bir çatışma olabilir. Bu anlamda bir seviyeyi korumamız lazım. Bu da bize uyarı. Yeni ayın aslında önemli bir uyarısı. Şimdi yeni ay bizleri nasıl etkileyecek? Daha spesifik bazda. Bunu merak ediyorsanız sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri, en önemlisi yükselen burca göre yorumlarımı dinlemek. Birazdan bahsedeceğim. Kimin haritasında Oğlak Burcu hangi hayat alan alanındaysa bu hayat alanında bahsettiğim köklü değişim ve yeniliklere doğru gidecektir veya biraz kısıtlanacak, baskılanacaktır. Bu açıdan yükselen burcumuza bakıyoruz. Şimdi yükselen burç bazında spesifik yorumlarımıza geçersek başlayalım. Yükselen koçlara bu yeni ay neler getirecek? Yeni ay size önümüzdeki on beş gün boyunca özellikle kariyer, sosyal statü, toplumsal statünüze ilişkin konularda yeni başlangıçlar, yeni gündemler getirebilir. Tabii e, içinde Plüton olduğu için en başta bahsettiğim gibi bu ne demek? Demek ki kariyerle ilgili bir değişim, köklü bir değişim söz konusu olabilir. Mevcut işinizden ayrılabilirsiniz ve yeni iş fırsatlarına doğru yelken açabilirsiniz sevgili yükselen koçlar. Ya da yani mevcut iş yerinizde kalsanız bile demek ki mevcut işinizde baştan aşağı yepyeni bir yapılandırma olacak. Yeni bir organizasyon sürecine girebilirsiniz. Böyle bir şey beklenebilir. Ya da bazı yükselen koçlar için sosyal statünün değişmesi söz konusu olabilir bu yeni ay ile birlikte. Evli olanların belki boşanması, bekar olan yükselen koçlar için de bir evlilik gündeme gelebilir bu yeni ay ile beraber. Evet, yükselen boğalar, Oğlak Burcu'ndaki yeni ay sizlere neler getirecek? on üç Ocak'tan itibaren ki on beş gün boyunca size özellikle ideolojileriniz, yurt dışı bağlantılı konularınız, akademik hayat ve yayıncılıkla ilgili konularda, bunlardan hangileriyle ilgileniyorsanız bu konularda bir takım başlangıçlar, gündemler getirebilir. Kimileri için mevcut inanç ve felsefesini yıkarak tamamen yeni bir hayat görüşü oluşturmak, kimileri için yurt dışı ile ilgili bağlantılı konularda bir frekans artışı, belki yani seyahat edemeseniz bile bir şekilde online veya işte daha sanal ortamda yurt dışı ile bağlantı olan ithalat, ihracat vesaire ya da başka iş ilişkilerinin artması söz konusu olabilir. Kimi yükselen boğalar için mevcutta yaptığınız akademik çalışmalar, master gibi, doktora gibi ya da bir üniversite eğitimi gibi bunları baştan aşağı yeniden düzenlemek, yeni bir eğitime başlamak söz konusu olabilir. Yükselen ikizler, yeni ay sizlere neler getirecek? on üç Ocak'tan itibaren gelecek on beş gün boyunca biraz ödemeleriniz, borçlarınız, eşinizin geliri ve başkalarından elde ettiğiniz maddi kaynaklarınız, ortaklaşa yatırımlarınızla ilgili yeni sorumluluklar, yeni gündemler var.
Demek ki önemli bir ne, ne olabilir? Önemli bir borcunuzu, ödemenizi baştan sona yapılandırabilirsiniz. Başkalarıyla daha önceden yapmış olduğunuz bir takım ortaklaşa yatırımlara elveda diyebilirsiniz. Ya da belki eşinizin gelirleri tümüyle değişerek yeni bir takım eşinizin tarafında maddi kaynaklar oluşabilir. Siz de bundan olumlu bir şekilde yararlanabilirsiniz. Sevgili yükselen ikizler, sevgili yükselen yengeçler, on üç Ocak'taki Oğlak Burcu'ndaki yeni ay sizlere neler getirecek? on üç Ocak'tan itibaren on beş gün boyunca yükselen yengeçlere bu yeni ay uzun süreli beraberlikleri, evlilikleri ya da ticari ortaklıkları ve içinde bulunduğunuz kurumsal hayata ilişkin konularda bir takım yeni kararlar alma, yeni düzenlemeler yapma, yeni başlangıçlar yapmaya yönelik gündemler getirebilir. Bu bir iş değişikliği olabilir, bir önemli imza atmak olabilir, yeni bir ortaklık yapmak olabilir ya da işte evliliğinizle ilgili çok kritik bir karar da alabilirsiniz sevgili yükselen yengeçler. Bazıları ayrılma ya da işte farklı bir takım düzenlemeler evlilikle ilgili yapılabilir. Evliliğin altı çizilebilir. Yükselen aslanlar, Oğlak Burcu'ndaki yeni ay on üç Ocak'tan itibaren önümüzdeki on beş gün boyunca sizi mevcut iş ortamınız, çalışma arkadaşlarınız, aslarınızla ilgili konularda yeni kararlar alma, bir takım düzenlemeler, yeni başlangıçlar yapmaya yöneltecek. Yani baktığımızda bu süreçte mevcut çalışma ortamınız tamamen değişebilir. Oturduğunuz masadan tutun, çalışma arkadaşlarınıza, altında çalıştığınız kişiler, bunlar da önemli değişiklikler olabilir. İş bile değiştirebilirsiniz. Yani mevcut işinizi bile değiştirebilirsiniz. Fakat sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir on beş günlük süreç sevgili yükselen aslanlar, hele ki Covid de gündemdeyken bunu söyleyebiliriz. Yükselen başaklar, yeni ay on üç Ocak'tan itibaren on beş gün boyunca sizi aşk hayatınız, çocuklarınız, hayatta yapmaktan keyif aldığınız hobileriniz ve yaratıcılığınızla ilgili konularda yeni düzenlemeler, yeni başlangıçlar yapmaya doğru yöneltecek. Mevcut aşk ilişkiniz belki bitebilir, yeni aşk ilişkileri ortaya çıkabilir. Mevcut hobilerinizden vazgeçip yaratıcılığınızı daha çok ortaya koyabileceğiniz yeni uğraşlara, yeni hobilere, yeni keyiflere doğru yönelebilirsiniz sevgili yükselen başaklar. Ama en güzeli tabii ki yeni aşk hikayeleri hayatınıza girebilir diyebiliriz. Yükselen teraziler, Oğlak Burcu'ndaki yeni ay size on üç Ocak'tan itibaren e, akabindeki on beş gün boyunca ev hayatınız, aileniz, babanızla ilgili konularda yeni gündemler getirebilir. Bu neler olabilir? Belki kimileriniz taşınabilirsiniz, yerleşim yerinizi değiştirebilirsiniz ya da mevcut evinizde bir takım değişiklikler, tadilatlar olabilir. Ya da aile hayatında aile büyükleriyle biraz sürtüşme ve gerginlikler yaşanabilir. Ebeveynlerinizin sağlığı açısından da kritik bu yeni ay. Onlara da özellikle dikkat edin, onları takip edin sevgili yükselen teraziler.
Yükselen akrepler, Oğlak Burcu'ndaki yeni ay size on üç Ocak'tan itibaren on beş gün boyunca kardeşleriniz, akrabalarınız, yakın çevrenizle ilgili yeni sorumluluklar, yeni düzenlemeler, yeni gündemler getirebilir. Kardeş ve akrabalarınızın hayatında belki biraz zorlayıcı, onlara destek olmanız gereken konular ortaya çıkabilir. Ya da arkadaş ya da kardeş, akrabalarınız ve yakın çevrenizdeki insanlarla biraz iletişiminizde zorluk çekebileceğiniz, hafif gerilebileceğiniz konular gündeme gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var sizler açısından sevgili yükselen akrepler. Yükselen yaylar, Oğlak Burcu'ndaki yeni ay size on üç Ocak'tan itibaren on beş gün boyunca maddi konularınız, parasal kaynaklarınız ve yeteneklerinizi ilgilendiren konularda bir takım yeni gündemler getirebilir. Yani maddi sorumluluklarınız artabilir. Belki paranızı iyi yönetmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Hani bir para girişi olabileceği gibi harcamalarda bir takım artışlar veya harcamaları yeniden düzel-, düzenleme, mali konuları, finansal konuları gözden geçirmekle ilgili e, gündemler ortaya çıkabilir. Para kazandığınız kaynaklarda bir değişim olabilir. Hani bugün bu işten para kazanıyordum ama artık bu yeni ayla tamamen farklı bir iş kolundan para kazanma, yeni iş fırsatları gündeme gelme, belki kendi işini kurmakla ilgili bir takım girişimler yapma söz konusu olabilir sevgili yükselen yaylar için. Yükselen oğlaklar, bu yeni ay size, yani on üç Ocak'ta olacak yeni ay akabindeki on beş gün boyunca nispeten size daha pozitif, daha önemli, daha etkileyici gündemler getirebilir. Çünkü bizzat sizin burcunuzda oluyor yeni ay baktığımızda. Değişim dönüşüm zamanı sizler için sevgili oğlaklar, bunu söyleyebiliriz. Yani geçmişte kalan şeyleri, alışkanlıklarınızı belki tamamen geride bırakarak yepyeni bir tarz, yepyeni bir duruş oluşturacaksınız bu yeni ay ile birlikte. İkili ilişkiler belki biraz, yani sevgiliniz, eşiniz, hani uzun süreli beraber olduğunuz kişiyle olan ilişkileriniz biraz testten geçebilir. Dikkat etmekte fayda var. Belki ilişkilerinizle ilgili çok önemli sorumluluğa yönelik, belki ilişkiyi de daha ciddileştirmeye yönelik bir takım yeni kararlar alabilirsiniz. Bu bir evlilik de olabilir tabii ki. Ya da yani hani hayatında ilişkisi olmayan sevgili yükselen oğlaklar için tamamen yeni ilişkilerde gündeme gelebilir. Bunu söyleyebiliriz bu yeni ay ile beraber. Yükselen kovalar. Yeni ay on üç Ocak'tan itibaren akabindeki on beş gün boyunca size bir takım daha böyle kadersel konular getirebilir. Yani elinizde olmayan, kontrolünüz dışında olabilecek bir takım gelişmeler. O anlamda biraz daha riskli bir dönem sizler için sevgili kovalar. O yüzden çok önemli kararlar vermek, yani riskli yatırımlara girmek, yeni girişimler yapmak anlamında yükselen kovalar için hani iyi bir zaman olduğunu söyleyemem. Daha çok bilinçaltınızı yapılandırma, bilinçaltınızdaki korkularla yüzleşmek anlamında güzel bir zaman. Hani bunu nasıl yapabilirsiniz? Enerji çalışmaları, meditasyon, reiki, yoga gibi içsel yolculuğunuzu keşfedebilecek bir takım çalışmalara başlamak sizin için doğru hareket olacaktır bu dönemde. Belki terapi alabilirsiniz, hani danışmanlık alabilirsiniz, astroloji danışmanlığı gibi hani bilinçaltınızla barışacak ve korkularınızdan kurtulacağınız bir yeni ay olabilir bu sevgili yükselen kovalar, olumlu yanından bakarsak. Yükselen balıklar, on üç Ocak'ta olacak yeni ay akabindeki on beş gün boyunca size yeni gelecek hedefleri, sosyal hayatınız ve arkadaş ortamınıza ilişkin değişiklikler, yeni başlangıçlar getirebilir. Mevcut arkadaşlarınızla biraz aranızda gerginlikler olabilir. Sosyal çevrenizi değiştirme kararı alabilirsiniz, en azından bir kısmını. Yeni, tamamen yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Yeni bir sosyal çevre, belki yeni bir dernek, organizasyon çatısı altında bir şeyler yapma, bunlara üyelik söz konusu olabilir. Mevcut gelecek tasarınızı bir kenarda bırakarak yepyeni gelecek hedefleri oluşturma zamanı sizler için sevgili yükselen balıklar. Evet, Oğlak Burcu'ndaki yeni ay önümüzdeki on üç Ocak'tan itibaren gelecek iki hafta boyunca hepinize çok güzel gündemler getirsin. Ee, biraz plütonik, baskılayan, nispeten daha dönüştüren enerjilerin olduğu bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Ee, güzel bir iki hafta diliyorum size. Sevgilerimi iletiyorum.